İşte otantik halinden farklı bir hal mi almış oluyor?
İşte o hep kayıt kayda geçilirken, derleme yapılırken yanlış kişilerden alıyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Efendim tabii e, otantik haline alınmıyor bazen. Ondan sonra da işte bizim her şeye baktığımız gibi bakış açısı, efendim bir şey çıksın ortalığa da diyorlar, daha esasına eğilmiyorlar.
Basitçe. Evet.
Yoksa bizim hele hele halk musikimiz bu hususta çok büyük zengin. Çok büyük zengin. Her yörede var. Yalnız Kayseri Türklerinde değil.
Evet, evet.
Ege Türklerinde de vardır aynı hatalar. Efendim birçok Türklerde var. E, mesela Muzaffer Sarısözen çok büyük hizmetler vermiş. Çok büyük derlemeler yapmış. Efendim şeyle eşek sırtlarında köy köy dolaşmış, şey yapmış ama bir sürü emek vermiş ama ancak kimi bulduysa
Köy köy gezmiş.
On bulduğunu almış götürmüş, doğru.
bulduğunu almış götürmüş. Bulduğunu almış götürmüş. Yani e, yine de Kayseri'de mesela Kayseri Türkleri alınmış ama kimlerden alınmış?
Evet. Bir de çok merak ediyorum. Bu şey vardı. Bir halı dibi meselesi vardı. Bu Gesi Bağlar'la ilgili. O nedir? Onu ben çözemedim.
Şimdi Gesi bağlarını kadınlar halının başında birazcık farklı söylerler tabii.
Farklı, farklı mı söylüyorlar? Nedir abi o işin sırrı nedir?
Onun işte melodi olarak değişik bir ağıt gibi söylerler bunlar.
Onu hiç duymadım ben. Onu bir duyabilir misin şöyle kısaca? Ya çok uzun olmasa bile en azından bir duyma açısından diyorum.
Of, Gesi bağlarında üç oylum kaya, düşmüşüm sevdana, aman ne diyorsun bana? Düşmüşüm sevdana, anam ne diyorsun bana? Bir yüzük döktürdüm yadigar sana, takın banaklarına, anam dar mı geliyor? Gurbete gitmesi aman zor mu geliyor?
Of of. Kesiye giderken tokaştım taşa, kardeş ekmeğini anam kakarlar başa. Kardeş ekmeğini anam kakarlar başa. Kız iken çalışıp çabaladım boşa, örtün pencereleri de aman ki bilmez esmesin yerler. Dertli oldu mu aman bilmesin eller.
Bu bizim bölgemize yakın bir şey. Ben e, Bünyan'da olduğum için oradan biliyorum. Ben küçük yaşta halının başı da deyince biraz aklıma gelmişti.
Halının başında bunu söyler.
Bu of of'la başlayan işte e, Bünyan'da benim ilk duyduğum türkülerden.
Halının başında söyler. Şimdi bunu bunu ikisi üçü bir koşullar, halının başında iki kişi, üçü bir okur, üç, dört kişi, beş kişi otururlar.
Hmm.
Halı büyük olursa beş kişiden aşağı olmaz. Bir tane başladılar mıydı?
Evet, evet.
Hele içinde bazılarının sesi, bazen ağlayasım gelirdi onu dinlerken ben.
Evet abi.
Evet, evet. Onlar daha içli, daha dokunaklı söylüyorlar böyle.
Tabii tabii daha öyle söylerler.
Daha aslında aklıma ne geliyor? Yani programımızın sonuna geldik. Hani şeyde e, Mehmet Bey, e, e, Kültür Bakanlığı e, daha önce e, şöyle bir uygulama yapmıştı. E, böyle de, gerçekten e, memleketi temsil eden e, müzisyenlere işte bir paye verdi, bir ünvan verdi, işte devlet sanatçısı dedi.
Evet.
Onlar işte profesör ünvanı falan verdi. Aslında biz de e, Kayseri'nin musiki hayatında yani İsmail abi gibi değil mi, çok değerli insanları hep böyle baş tacı edecek, e, on, bu musiki hayatımızın e, renkli kısımlarını, güzel kısımlarını e, insanlara gösterecek, gençlere tanıtacak bu insanlara, yani bu onursal bir payedir değil mi? Böyle bir çalışma yapılsa ne kadar güzel olur. E, ve bu insanlar gerçekten tanıtılmalı diye düşünüyorum.
Zaman zaman kısa kısa yapıldı, bir şeyler yapıldı. Ve Mehmet Bey Özhaseki, Murat Kavuncu'nun zamanında bir şey tertip ettiler öyle.
Hı hı.
Emeğe geçen arkadaşlara bir şilt verildi bir, bir gecede. Bir program yaptık. E, musikiye, Kayseri'de musikiye emeğe geçmiş olanlara, mevcut hayatta olanlara Birer e, şilt verdiler.
Ne güzel.
Öyle bir bazı ufak tefek çalışmalar oldu.
Hocam aslında yani Kayseri'de ciddi bir e, kültür faaliyeti oluyor.
Evet.
Bunu inkar etmemek lazım. E, ama abimle arada konuşurken buradaki e, yöneticinin e, şeysi çok önemli, tavrı, sanata bakışı efendim, e, değil mi?
Çok mühim. Çok mühim tabii tabii. Tabii canım tabii.
Yani çok önemli. Yani
Bir kere musikinin içinden olacak. Musikinin ucundan, ucu hırsından birazcık yapışmış olacak.
içine olacak.
Evet.
Buradaki o çok mühim. <coughs> Musiki
Şeyde daha önce de söylemiştim ya abi, şairin diyor ya, ama çok önemli diye tekrar söylüyorum. Diyor ki çok kimse anlayamaz bizim öz musikimizden ve ondan anlamayan anlayamaz bizden diyor. Yani anlaması lazım değil mi yöneticinin de?
yok, yoksa olmaz.
Evet.
Örnekleri var yani. Şimdi Halk Eğitim Merkezi'nde efendim parçalı kesekli ta seksen kusur şey seksen bir seksen iki senesine kadar parça kesek ders verdik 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 münferit olarak kurslar açıldı ve ders verdik falan ettik falan ettik. Efendim e, hep parça kesin diye uğradı. Niye? İşin başındaki adam geldi de sevmiyor mu? Müzik kursu açmıyordu, tamam bitiyordu.
Evet.
Milli Eğitim Müdürü'ne varıyordun, ya bu nereden çıktı diyordu. O zaman e, efendim ders ücreti öderler beş lira. kırk saat ders yapan ayda.
Evet.
kırk saat değil zaten seksen saatten fazla olur da. kırk saat ücret öderler, varın ona imza atmaya burnunu kırar falan filan.
Evet.
Ondan sonra sonunda da hani bir tanesi efendim öderim ödemem falan filan derken zaten ben bunun için gelmedim. Al kime verirsen ver dedim. dört aylık bordroyu önüne attım, bu attım çıktım kapıdan.
Sanat böyle olmamalı hocam.
Ve işte böyle bakan bakan adamlar.
Sanat. Sanat böyle olmamalı yani.
Ama Halk Eğitim Merkezi'nin başına içimizden bir arkadaş, ilçe, ilçe müdürüydü. Oraya müdür olarak getirdiler. Hemen üç dört sene içinde konser vermeye başladık radyoda.
Evet. Efendim biz çok çok teşekkür ediyoruz.
Yani büyük işin başındaki adam bilici bu şey gönül
Çok çok
Evet,
vermiş olacak.
çok çok sağ olun.
baştakiler önemli.
Ee, bugün de süremizin sonuna geldik. Ee, biz İsmail Ediz Bey'e çok çok teşekkür
Evet hocam.
Ben de size, ben de sizlere memnun oldum, memnun oldum böyle bir şey için.
ediyoruz. Çok çok sağ olun. Hem bu güzel müzik ziyafeti için hem de bu güzel sohbet için özellikle Kayseri'nin musiki hayatı ilgili çok güzel şeyler söylediniz.
Ben de ben de çok onur duydum. Davet edildiğim için ben de çok onur duydum. Allah razı olsun.
Yarın çok telefon gelecek hocam, ben inanıyorum çünkü çok telefon geliyor, çok arıyorlar. Bizzat gelenler oluyor yazıhaneye.
Evet.
Yani memnunluklarını, memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Programın tekrarı çarşamba günü on dörtte, evet.
Çarşamba günü saat on dörtte tekrarı olacak. Bu programı aynen tekrar edeceğiz.
Siz de,
Siz de izleyebilirsiniz.
Olur.
biz de çarşamba günleri, ben şahsen çarşamba günleri seyrediyorum.
Ondan sonra evet.
Yok ben izlerim.
Evet, ben de.
Ben şimdi akşamları çünkü evden nöbetçiyim.
Evet.
Akşam değil, gündüz ikide abi.
Gündüz saat on dörtte, gündüz saat on dörtte.
İkide mi? Olsun, bu şey yap, bir çaresine bakarız.
Evet.
Programımızda herkese her zaman söylüyoruz.
Kapımız açık. Evet. Her...
Kapımız açık. Tabii insanlar gelip de ben de çıkmak istemiyor, istiyorum diyemiyorlar ama yakınları vasıtasıyla Bize diyorlar ki aman falan da konuşsun, falan da çıkartın falan.
Tabii, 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 tabii.
Bir kişi gelip de beni de çıkartın demesi de çok normal de değil aslında, evet.
Evet. Ya olabilir yani insanlar e, araya başkalarını sokarak söyletebilirler. O da normal.
Evet yani kendileri de söyleyebilir tabii de yani insan asaletinden, insanlar bizim
Kendileri de söyleyebilirler. Gayet, evet, evet.
Tabii canım, tabii muhakkak bir ara olacak, bir aracı olacak.
asaletinden yani.
Siz biz
Aracı.
Aracı olacak.
herkesi bulamazsınız.
Aynen, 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 aynen.
Evet. Sizin de tavsiye edeceğiniz kimseler olursa biz tabii
Evet, her zaman için.
Olur inşallah.
Çünkü biz Kayseri'nin canlı tarihleri dedik, yola çıktık. Çünkü yakın tarihimizi inşallah bu şekilde işleyeceğiz ee, ve gerçekten büyük bir arşive de doğru gidiyoruz.
İnşallah. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, İnşallah bu arşivin de ağırlığı altında e, kalmayız.
evet, evet.
Çünkü gerçekten o kadar güzel şeyler anlatılıyor ki bugüne kadar. Bunların hepsini tabii e, televizyonumuzda kayıt altında. Bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Biz geçen sene de üç ay boyunca çekim yaptık. Biz gözükmedik ama yani böyle yaşlı kimseler falan bayağı çekimler yaptık.
Evet.
Kayseri'nin işte son yüz senesi falan. Efendim inşallah.
Evet. Fevkalade bir şey canım. Çok güzel bir şey.
Ee,
Çok çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir şey. Çok, çünkü çok şeylerimiz heder olup gidiyor,
evet.
Evet.
kaybolup gidiyor.
Bir insan ölüyor, bir dünya gidiyor değil mi abi?
Tabii, tabii.
Evet, evet.
Ee, evet.
Efendim bugün de programımızı noktalıyoruz.
Peki.
Hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İsmail Bey, size ayrıca teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, Ah Eski Günler bu akşam da sona erdi. Haftaya tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz efendim.
İleriye bakın, geleceği görün. Tasarruf ileri görerek önceden sağlanır. Poliüretan sert köpük izolasyon sistemiyle yaşadığınız mekanlarda enerji tasarrufu sağlayın. Soğuğa, sıcağa, suya ve neme yüzde yüz kesin çözüm.